Peki koronavirüsle ilgili son gelişmeler ne? Bundan sonra neler yapılması gerekiyor? Aşı umudu için sevinmeli miyiz? Profesör Doktor Levent Kenar, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kimyasal, Biyolojik, Radyolojik ve Nükleer Savunma Ana Bilim, Ana Bilim Dalı Başkanı e, Levent Hoca yayınımızda. Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz Habertürk ekranlarına.
İyi akşamlar, yayınlar Erdoğan Bey.
E, ne olur güzel bir şey söyleyin. Hani şu aşı haberlerini veriyoruz. Çin'den var, Hindistan'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden var. Siz e, meslektaşlarınızla ya da bizim bilim çevrelerinde bu konu konuşuluyor mu? Umutlanalım mı?
E, mutlaka şimdi bu tedavi yöntemini sadece aşı olarak değil, dünya yüzeyinde pek çok yerde aynı zamanda terapötik, yani tedaviye yönelik e, ilaç geliştirmesi çalışmaları da devam etmekte. Yani her iki koldan bu çalışmalar devam ediyor. Aşı çalışmaları son yapılan yayınlarda, derleme bir yayında on beşe yakın aşı çalışmasının yapıldığından bahsediliyor. İşte en son sizin de bahsettiğiniz Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tür bir aşı geliştirilmesi ve ilk kez uygulanması söz konusu oldu. Ama sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, Belçika'da, İsrail'de, hastalığın kaynak aldığı Çin'de de aynı şekilde bu tür aşı çalışmaları devam etmekte. Tabii aşı çalışması, aşının geliştirilmesi uzun bir süreç. E, Bu süreç zarfında pek çok e, sıkıntılar doğabilir veya çok hızlı ilerleyebilir. E, Bunları tabii ileriki zamanlarda daha net bir şekilde görebileceğiz.
E, şimdi elbette ki bu, bu bir prosedürdür fakat dünya çapında olağanüstü bir salgından bahsediyoruz. Mesela bu prosedürde değişebilip zamanı daraltılabilir mi? Ya da bir takım bürokratik, tabii bilmediğimiz konular ama bizim bürokratik süreçler daha kısa hale getirilebilir mi mesela?
Şimdi e, işin teknik boyutuna girecek olursak bu e, Amerika Birleşik Devletleri'nde insana denenen e, aşı bitki kaynaklı bir aşı. Yani çok hızlı geliştirilmesi bundan e, kaynaklanıyor. Tabii bunun sonuçlarını da göreceğiz. Ya şöyle bir örnek vereyim. Aşı geliştirilmesinde e, üç hatta dört faz e, uygulanması gerekiyor bilimsel olarak. Şu anda bunun e, ilk fazı e, çalışmaları yapılmış durumda. Yani bunlar eğer bu bahsedilen aşı Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan aşı başarılı olursa en erken Kasım, bilemediniz bu senenin sonunda uygulamaya geçebilecek. Yani e, daha doğrusu halk düzeyinde seri olarak üretilip uygulanmasına geçilebilecek. Yani bu bir e, prosedür e, takip ediyor. Şöyle bir örnek verecek olursak MERS, biliyorsunuz bu Orta Doğu'daki e, iki bin dokuzda yaşanan bir salgın vardı. Arabistan, Suudi Arabistan kökenli. Mesela bunda üretilmeye, e, daha doğrusu çalışılmasına başlanan aşı geliştirme e, çalışmaları henüz daha yeni yeni sonuçlanmaya başladı. Yani aslında aşı geliştirme olayı oldukça E, uzun süren, uzun e, deneyleri kapsayan, çeşitli fazlardan geçirilmesi gereken ve her fazla da olumlu sonuçlandıktan sonra bir diğer aşamaya geçilmesi gereken çalışmaları içermekte. Zamanla göreceğimizi, e, nasıl sonuçlanacağını göreceğimizi umuyoruz.
Hepimiz tabii dua ediyoruz. Herhalde bulan da cennetliktir. Hani büyüklerimiz öyle derdi ya. Umarım en kısa zamanda bu konuyla ilgili güzel haber gelir. Şöyle bir soruyla geleyim.
İnşallah.
İzniniz varsa, Avrupa'da bazı ülkeler bu salgın bu yayılsın, işte buna kitlesel halde bağışıklık kazansın gibi bir önlemden söz ediyorlar. Sizce geçerli mi ya da mantıklı mı?
E, bilimsel olarak mantıklı değil. Yani açıklanması yok. Yani e, bırakalım insanlar bu hastalığa maruz kalsın. E, kendilerinde bir otoimmünite, yani bir bağışıklık gelişsin. İşte bu şekilde. Yani şu anda bilinmeyen, e, ne olduğu çok fazla bilinmeyen bir patojenle, mikroorganizmayla karşı karşıyayız. O yüzden bunu olup olmayacağını da şu anda bilemiyoruz. O yüzden e, yapılanın doğru olduğunu ben düşünmüyorum. Bilimsel bir altyapısının olduğunu düşünmüyorum.
Peki efendim, Türkiye'deki son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Artık toplumun her kesimi çok büyük oranda Sağlık Bakanlığı'nın e, çok güzel hamleler yaptığını ve zamanında bir takım e, eşikler hazırladığını, önlemler aldığını söyledi.
Evet.
Fakat vaka sayısı da işte elliye yaklaştı.
Evet.
Bu artış şekli geometrik mi olur bundan sonra? Hani bunun bir tahmini var mıdır? İstatistiki bir değeri var mıdır?
Yani e, vaka sayılarında artış olma ihtimali yüksek. Özellikle şu son üç dört gündür havaların soğuması e, bu olayın e, biraz artabileceğinin göstergesi olabilir. Yani e, tabii insanların e, önemli olan burada devletin yapmış olduğu o e, kurallar silsilesine uyması vatandaşlarımızın. Bu burada çok büyük önem taşıyor. Amaç burada virüsün bulaşıcılık siklusunu, bulaşıcılık çemberini kırmak. Bu da ancak insanların aralarına bu tür sosyal mesafeler koyarak gerçekleşebilir. Yani onun dışında diğer kişisel hijyen tedbirlerini alarak gerçekleştirilebilir. O yüzden bundan sonraki aşama gerçekten vatandaşlarımızın e, bireysel çabalarına kalmış gibi gözüküyor. Devletimiz bu konuda neredeyse yükümlülüklerini yerine getirmiş durumda. E, artık bundan sonrası e, kişisel hijyenden tutun, işte maske takılması hastalıklı kişilerin, hastalıklı kişilerin bildirilmesinden e, ortamın havalandırılması. Yani evlere belli bir süre en az e, maalesef bir ay e, sosyal yaşamdan uzak kalmamızı gerektiren bir durum söz konusu. E, bunu bu şekilde başarabilirsek, titizlikle uygulayabilirsek e, kısa sürede e, bu salgını ülkemiz adına e, bertaraf edebileceğimizi düşünüyorum.
Az önce dediniz ki maalesef havalar soğudu. Neden böyle düşünüyorsunuz?
E, şimdi biliyorsunuz e, grip ya da nezle, o tür virüsler, mikroorganizmalar soğuk havayı yani seven e, mikroorganizmalar. Bir de hava değişimleri de tabii bu etkili olabiliyor. Yani aşırı e, sıcak hava, soğuk hava gibi olması maalesef e, bunlar da etkili olabilir. E, o yüzden bir e, artış beklenebilir. Yani havalar, hava koşulları ve e, ortamın rutubeti mikroorganizma, daha doğrusu e, Covid on dokuz hastalığının e, yaygınlaşmasında etkili olan faktörler.
Ee, mesela okuduğumuz haberlerde işte Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, yani Suudi Arabistan'da havanın sıcak olduğu, her zaman sıcak olduğu yerlerde de vaka görüldüğünü işaret ediyor. Dolayısıyla Haziran ayı beklentisi boş bir beklenti mi bizim için?
Evet. Tabii bu çelişki, hep bu, bu tür bir çelişki nasıl oluyor diyor soruluyor. Yani e, ne, e, bu Avrupa ülkelerinde, yani bu soğuk iklimin şu anda bulunduğu ülkelerdeki gibi çok büyük sayıda rakamlar yok. Büyük sayıda ölümler gerçekleşmiyor ama bu virüsün bir şekilde sıcak bölgede de bulunması söz konusu olabilir. E, ama çok büyük rakamlarla bu mümkün değil. Tabii e, belli bazı hava koşullarına yönelik e, bazı e, küçük e, manipülasyon ya da mutasyonların gerçekleşmesi de söz konusu olabilir. O yüzden çok sıcak havalarda bu kuzey yarımküredeki soğuk iklimdekine benzer büyük rakamları e, görmeyeceğimizi düşünüyorum.
Efendim özellikle e, bazı sektörlerdeki insanlar ciddi rahatsız. Nedir? Marketler. Sağlık çalışanlarına demiyorum çünkü onlara hepimiz çok minnettarız.
Evet.
Ee, onlar zaten her zaman risk altında. Ee, az önceki haberimizde ifade ettik. Uçuş görevlileri, kabin amirleri, kabin görevlileri, hostesler.
Evet.
E, bunlar direkt temas ediyor. E, bu, bunun için onların nasıl önlem almasını önerirsiniz ya da ne yapabilirler?
Siz de yayınınızda başlangıçta belirttiğiniz gibi e, bence Türk Hava Yolları e, önlemini alamadı. Yani çünkü e, kabin görevlileri e, direkt yolcularla çok yakın temastalar. Bu teması uzaklaştırabilecek bir e, fiziki imkanları da söz konusu değil. O yüzden e, bildiğim kadarıyla tabii herhangi bir maske takma ya da bu tür tedbiri alma konusunda da e, bir e, kısıtlama söz konusu.
Evet, izin verilmemiş.
E, bu da biraz, evet, biraz geç kalınmış gibi duruyor. E, e, maalesef e, keşke Türk Hava Yolları e, bunu geçen haftadan bu tedbiri almış olsaydı iyi olur diye düşünüyorum.
Tabii sadece Türk Hava Yolları değil, diğer havayolu şirket şirketleri de elbette e, söz konusu.
Evet.
Şimdi bu maske konusu, bunlar aslında birçoğu tekrar tekrar konuştuğumuz konular ama her defasında e, altın çizmekte yarar var.
Evet. Evet.
Kişisel olarak şöyle düşünüyorum Levent Hocam. Şimdi deniyor ki maske kendisini hasta eden taksın ki karşısına geçmesi. Niye? Çünkü buradan virüs geçmeyecek. E buradan virüs geçmiyorsa karşıdan da girmez.
Evet.
Dolayısıyla hepimiz maske taksak daha iyi değil mi?
Ee, şimdi zaten primer olarak yani ilk aşamada hasta olan kişilerin etrafına hastalığının gösterilmesi ve bu konuda karşı tarafın sağlam kişilerin tedbirini alması açısından maskenin mutlaka takılmasını biz öneriyoruz. Ee, ama diğer taraftan maske psikolojik olarak ne yazık ki şu anda toplumda maske takılıyor.
Hı hı.
Ee, dışarıdan bunun alınmaması için. Maskenin bir dezavantajı da e, aslında çok kısa sürede maskelerin imha edilmesi gerekiyor. Fakat kişiler elleriyle e, eğer bir mikroorganizmaya tutulmuşlarsa bunu maskelerini düzeltirken ya da maskelerini çeşitli şekillerde manevra yaparken e, kendi kendilerine e, inokül yani kendi kendilerine bu virüsü bulaştırma e, şeklini de e, sağlayabilirler. O yüzden sağlam kişilerin maske takmasını biz şu anda uygun görmüyoruz. Ama hastalıklı kişilerin mutlaka bu izolasyon e, veya karantina tedbirleri açısından maske takmasında elzem e, bulunmakta.
Profesör Doktor Levent Kenar, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.